Gençler nasılsınız?
Hoş geldiniz. Buyurun çayımızı için.
Hayırlı günler, hoş bulduk. Sağ olun. Daha çok dolaşacağız ama size bir merhaba diyeyim istedim.
Hoş geldiniz başkanım. Çay dem çay demledik ama.
Çay demedik. Efendim?
Gerçekten çay demledik. Siz gelirsiniz bir bardak çayımızı içersiniz yani.
Hadi peki içeyim, hadi ya.
Bir çayın kavga siyasetinden uzak, gürültüsüz, patırtısız bir seçim bekliyoruz.
İnşallah, inşallah.
Sizlerden de bu vibe'ı aldık, bu enerjiyi aldık.
İnşallah.
Güler yüzünüzle birlikte inşallah gelir dedik.
Ben vatanseverlere yüzüm güler, vatan hainlerine de ateş püskürürüm biliyorsun.
Sizden tek ricam, sizden tek ricam
<laughs>
Ben çay değil de bir su istiyorum.
ülkedeki görevini kötüye kullanmış ne kadar soysuz varsa, ne kadar hain varsa
Çay değil.
Evet.
hepsini inşallah yargılamanız.
İnşallah, inşallah.
Bizim marşımız var.
Hiç, hiç.
Yargılanması yani.
Soylusu soysuzu hesap verecekler diye marşımız var.
Böyle şey, evet.
İnşallah, inşallah.
Öyle de olacak inşallah.
Yani dün e, Babala T V'yi izliyordum.
Hı hı.
Adayınızı, çatı adayınızı dinledim.
Evet.
E, bugüne kadar dinlediğim gerçekten en samimi insanlardan birini buldum. Gayet güzel bir aday çıkarmışsınız.
Evet.
Hatta arkadaşlarımız arasında konuşuyorduk, şey dedi biri. Dedi ki ya Sinan Oğan Türkiye'ye çok fazla bile dedi.
Ben dedim.
Ben de dedim ki, ben de dedim ki problemimiz bu.
Evet. <laughs>
Yani o Türkiye'ye fazla. Bu şey inşallah seçim ülkemiz için hayırlısı olur. Ülkemiz için yani bu ülkenin e, ilerleyeceği süreçte en iyi aday yönetir.
İnşallah. İnşallah.
Yani ama sizi gerçekten seviyoruz yani öyle söyleyeyim.
İnşallah. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum nazik davetiniz için arkadaşlar.
Her kesimden, her kesimden sizin sevginiz var yani.
Evet, her kesimden yani her kesimden bir sevginiz var.
Çok çok sağ olun. Çok çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum sizlere nazik davetiniz için. Ama müsaade ederseniz çayımı alayım, yavaş yavaş yürümeye devam edeyim.
Tabii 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 biz sizi tutmayalım daha fazla.
Dağılacak çok oy var biliyorsun ya.
Tabii tabii.
Akit manşet atacak. Ümit Özdağ partileri şaşırdı diye. <laughs>
Başkanım yolluyor muyuz?
Yolluyoruz. Yolluyoruz. Zafer Turizm arkadaşlar. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.